Sevme kadın, benden bir başkasını sevme. Değmesin gözlerine başka gözler. Okşamasın kimse, koklamasın saçlarını. Dokunmasın tenine başka eller. Sevme kadın, benden bir başkasını sevme. Ben mahkum ettim seni mıh gibi yüreğime. Sen de Allah aşkına sevme. Benden bir başkasını sevme. Adına şiirler, destanlar yazdım. Ulan bu ömrü ayaklarının altına atıp da paspas yaptım. Ben aşkımı öyle dağlara falan değil, yüreğime ilmek ilmek işleyerek yazdım. Sevme kadın, ben olmasam bile benden başkasını sevme. Eğer seversen benden başkasını, tutarsa ellerin yabancı elleri, terin karışır ise başka tellere, sök at kalbinden beni, bin parçaya böl anıları, yak bütün mektupları, kazı yüreğime işlediğim seni. Unut, unut şiirlerimin senin adın ile başladığını. Unut, unut sana papatyalardan taç yaptığımı. Ama sevme kadın, sevme, benden başkasını sevme. Seversen benden başkasını, yazım kışa, gönlüm dara düşer. Seni yazan kalemim en ağır küfre gider. İsyana bulaşır bedenim, gözlerimden boncuk boncuk yaşlar düşer. Sevme ulan, Allah aşkına, benden başkasını sevme, sevme.